İmar değişikliği böyle hemen bir komisyonun ya da bir belediye başkanının ya da belediyedeki herhangi bir siyasi figürün e, değiştirebileceği ya da işte bu işi yapmak isteyen bir müteahhitin işte parasını, bağışını vesaire neyse bunu yapıp da hemen değiştirebileceği basitlikte bir olay mı? Doğruluğu bu mu? Birinci sorun bu. İkincisi de hemen arkasından diyelim ki e, bu bina yapıldı. E, bir şekilde işte dediğiniz gibi e, zemini çok uygun olmayan e, bir yere yapıldı. Bir takım önlemler de alındı. Bina dikildi. Allah göstermesin bir deprem oldu. Bina yıkıldı. Bunun sorumlusu kim? Şimdi müteahhitler e, gözaltına alınıyor ya.
Şimdi önce ilk, ilk soruna cevap. <laughs> Evet, evet, evet.
Hani onu soracağım. Hani müteahhitler mi suçlu bu işin tek sorumlusu?
Yok, şimdi ben genelde tanıyorsan genelde de o şekilde tanırlar. Valla birilerinin canını acıtabilir, birilerine ters gelebilir, birilerine üzerine de alınabilir. Bence hiçbir mahsuru yok. Doğru olan neyse onu söylemekten hiç vazgeçen bir insan değilim. Geçen gün adliye tarafına doğru gidiyorum. Eski S S K Hastanesi'nin köprü geçiyoruz ya, önünden köprü. Köprü geçerken yandaki bina dikkatimi çekti. Yani etrafındakiler dört katken, beş katken birden dokuz kat bir şey çıkmış. Şimdi genelde kanunda, yasada ada bazında bir şey çıkarlar. Yani siteleri yapmak adına ada bazında ol, arsa olduktan sonra oralara kat verebiliyorlardı. Ama bunun da bir sınırı olduğunu düşünüyorum. Emsal değer diye bir değer var, şey var. Ona göre verebiliyorlar.